Ladies and gentlemen, introducing first, fighting the blue corner, 67 kilogram, 39 years old, 1.74 meter. We have fight record, 33 match, 25 win, 8 lost, 10 coming on the way, knockout. Trainer Mr. Archil Ceyranashvili. 67 kilogram ağırlığında, 39 yaşında, 1.74 boyunda, 33 maçı var profesyonelde. 25'ini kazanırken 8'ini de kaybetti. 10 kez knockout etti rakiplerini. Antrenörlüğünü Archil Ceyranashvili yapıyor. Vladimir Janezashvili. When now is open and fighting in the red corner. 67 kilogram, 42 years old, 1.7 meter. We have fight record, 7 match, 7 win, 3 time coming on the way, knockout. Trainer Göknur Yaşin Dündar, BAC Sports Club fighter. 67 kilogram ağırlığında, 42 yaşında, 1.70 boyunda. Profesyonel kariyerinde tam 7 maçı var ve hepsini kazandı. 3 kez knockout etti rakiplerini. Antrenörlüğünü Göknur Yaşin Dündar yapıyor. BYC Sport Club sporcusu, ona kabus diyorlar. Adanalı sporcu HÜSEYİN DÜNDAR. Ladies and gentlemen, ring referee Ali Hikmet Sağlam. Müsabakayı Ali Hikmet Sağlam yönetiyor.
Ali Hikmet Sağlam karşılaşmamızın hakemi olacak değerli izleyenler. 67 kilogramda Vladimir Yanezashvili ve HÜSEYİN DÜNDAR kozlarını paylaşacaklar. 39 yaşında Yanezashvili 1.74 boyunda. Karşısında 42 yaşında 1.70 boyunda Kabus HÜSEYİN DÜNDAR yer alıyor. Namağlup olarak buraya geldi HÜSEYİN DÜNDAR. Ki zaten gecemizin erken saatlerinde Göknur Yaşin Dündar'ın da köşesinde kendisini görmüştük.
Ladies and gentlemen, round one, birinci round.
Mücadelemiz artık başlamak üzere. Ali Hikmet Sağlam son talimatlarını veriyor. Ve mücadelemiz başladı. Siyah şortu ve siyah eldivenleriyle HÜSEYİN DÜNDAR ringde. Bol renkli şortu ve altın rengi eldivenleriyle Vladimir Yanezashvili var karşısında. Bakalım galibiyet kime gidecek? Sağ kroşeyi denedi HÜSEYİN DÜNDAR. İsabet yok. Sol isabeti vücuda doğru, sol direk geldi. Rakibini içeri girerken güzel yakaladı HÜSEYİN DÜNDAR.
Yanezashvili üstüne gitme çabasında Hüseyin Dündar'ın çok soğukkanlı karşıladı bunları. HÜSEYİN DÜNDAR, namı diğer kabus Adanalı sporcu. Namağlup bir kariyeri var şu ana kadar. Bunu namağlup bitirmek istiyor. Güzel bir diz geldi. Solu uzattı HÜSEYİN DÜNDAR. Biraz daha sabit kalan bir Yanezashvili var. Hüseyin Dündar'ın hareketliliği karşısında. Tabii Gürcü sporcunun kafasının daha sabit kalıyor olması Hüseyin için bir avantaj olabilir. Sol kroşe geldi Hüseyin Dündar'dan. Sol isabeti bu kez Yanezashvili'den. Sporcular ayrıldı. Side kick isabeti. Şimdi karşılık verme çabasında HÜSEYİN DÜNDAR. İçeri girerken şu ana kadar gayet iyi yakaladı Vladimir Yanezashvili'yi. Rakibinin her hamlesinin bir cevabı var gibi gözüküyor. HÜSEYİN DÜNDAR şu ana kadar menzilini bulmakta da zorlandı. Yanezashvili ayaklardan kapandı. Kapanmasına rağmen de çenesine o sol isabetini aldı. HÜSEYİN DÜNDAR üstüne gidiyor rakibinin, sol direğini gösterdi. Aparkat arayışında HÜSEYİN DÜNDAR vücuda bir sağ denemesi isabetli olmadı. İyi kapandı HÜSEYİN DÜNDAR. Yanezashvili biraz daha baskı yapma çabasında. 40 saniye var İlk roundun sona ermesine. Bu saniyelerde bu bölümde iki sporcu da biraz daha yumruklarını seçerek devam ediyorlar. Güzel bir sağ isabeti geldi Hüseyin Dündar'dan. Sol direkler. Sol direkler isabetsiz oldu.
Bağcılar ses ver, Bağcılar burada mı?
Ve karşılaşmamızın ilk roundu sona eriyor. HÜSEYİN DÜNDAR, Vladimir Yanezashvili karşılaşması. İlk rounddan görüntüler ekranlarımızda olacak. Karşılaşmanın ilk bölümünde özellikle gayet iyi yakaladı rakibini HÜSEYİN DÜNDAR. Sonlara doğru da güzel bir sağ isabeti vardı. Yanezashvili'nin çok fazla içeri girmesine izin vermedi.
Levent Bulut Fight Club'da şampiyonların gecesinde 67 kilogramda HÜSEYİN DÜNDAR ve Vladimir Yenezashvili karşı karşıya. İkinci rounda doğru geçeceğiz. HÜSEYİN DÜNDAR ringin ortasındaki yerini aldı. Şimdi Vladimir Yenezashvili de geliyor. İkinci rounda başladık. Sol direklerini kullanma çabasında HÜSEYİN DÜNDAR. Yenezashvili bir an boşluk bulduğunu düşündü ama iyi kaçtı. Adanalı sporcu sol direkler isabetsiz Hüseyin Dündar'dan. Gayet iyi kapandı. Yumrukları tekmeleri karşıladı. İçeri girerken yakalayabilse tam orada Yenezashvili'yi nakavta da gidebilirdi belki ama olmadı. 2,5 dakika var İkinci roundun sona ermesine. İstediği darbeleri buluyor HÜSEYİN DÜNDAR. Vücuda güzel bir sol, ardından çeneye doğru geldi. Şu ana kadar üstünlüğün sahibi HÜSEYİN DÜNDAR. Çok fazla izin vermedi Yenezashvili'nin bir şey yapmasına. Çok risk alması da gerekmiyor bu yüzden. Middle kick isabeti. Evet, bu arada bir bel altı darbe var. Süre duruyor. Ama kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok büyük bir gecikme olmadan. Side kick. Güzel bir solla geldi HÜSEYİN DÜNDAR. Sağ kaçtı. Güzel eskivler. Yenezashvili çok izin vermiyor HÜSEYİN DÜNDAR şu ana kadar. Spinning back kick kaçtı ve kendini yerde buldu Vladimir Yenezashvili. 1 dakika 20 saniye var ikinci roundun sona ermesine. Sol direk isabetli Hüseyin Dündar'dan. Aparkat sol kroşe kaçtı. Vücuda sol denemesi. Yenezashvili sol sağ denedi ama Dündar iyi kapanmayı başarıyor HÜSEYİN DÜNDAR. Gel diyor rakibine. Gel üstüme diyor. Ve evet. Burada şimdi saydırmayı başardı HÜSEYİN DÜNDAR. Üstüne gitti rakibinin. Kolunda bir sakatlık olma ihtimali var Gürcü sporcunun değerli izleyenler. Evet, Yenezashvili devam edemiyor karşılaşmaya. HÜSEYİN DÜNDAR karşılaşmanın galibi oluyor.
İşte round'dan görüntüler ekranlarımıza yansıyor. Üstünlük tamamen Hüseyin Dündar'daydı maç boyunca. Ve işte kendisinin sakatlık yaşadığı anda ekranlarımıza yansıyor. Burada kendi attığı sağ direğin ardından elinde bir sakatlık oluşuyor. Yanezashvili'nin hakem Ali Hikmet Sağlam saydı. Ve ardından da karşılaşma sona erdi.
Değerli spor severler, müsabakayı orta hakem kararıyla kazanan köşe, kırmızı köşe HÜSEYİN DÜNDAR.
HÜSEYİN DÜNDAR kazanıyor değerli izleyenler.
Avcılar Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Celal Emre takdim ediyor sporcumuza kupasını. Ve yine Spor İşleri Müdürümüz Sayın Yusuf Kara takdim ediyor Gürcü sporcunun ödülünü. Sayın Yusuf Kara'ya da plaket takdim ediyoruz. Sayın Levent Bulut tarafından buradayız. Plaketimiz takdim aldı Sayın Yusuf Kara. Evet.
Evet değerli izleyenler, TV 8.5 ekranlarında Levent Bulut Fight Club Champions Night heyecanı devam edecek ama öncesinde kısa bir aramız var.
Bu güzel anı ölümsüzleştiriyoruz.
Aranın ardından birbirinden heyecanlı karşılaşmalarla yeniden karşınızda olacağız.
Buradayız.
Hiçbir yere ayrılmayın.